Elektrik çarpılmasına maruz kalmamak için ne tür güvenlik önlemleri almalıyız? Çok önemli bir durum. Bunun için aslında binamızda bir kaçak akım rölesi olması gerekiyor. İlk önlemimiz bu olmalı. Hemen arkasından her türlü elektrikle ilgili aktivitede muhakkak elektrikle aramızda bulunan kullandığımız materyalde plastik aksamın, yani iletkenlik sağlamayacak yalıtkan bir aksamın olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Direkt metal bir tornavida ya da yalnızca metal olan bir tornavidayı elektrik kaynağına yaklaştırmamamız gerekiyor. Bir diğer önemli nokta ise elektriğe maruz kalmamak için kişinin bulunduğu yerde elektrikle ilgili prizleri güvenlik altına almak olmalıdır. Prizlerin altlarda olması ülkemizde çok sıklıkla yapılan bir inşaat hatasıdır aslında. Bu prizler çocukların rahatlıkla ulaşıp küçük küçük buldukları metalleri o bölgeye sokarak elektriğe maruz kalmalarını sağlamaktadır. Bu sebepten dolayı eğer prizlerimiz altta ise kapaklı ve açılmayan prizler kullanmamız gerekiyor. Yani güvenlik önlemi olan prizleri kullanmak gerekiyor. Bunu yaparsak özellikle çocuklar, meraklı çocuklar böyle durumlarda prizleri herhangi bir materyal sokarak elektriğe maruz kalmazlar. Güvenlikli prizler o yüzden çok önemli. Bireysel olarak da her elektrikle uğraştığımız durumda yalıtkanlığımıza maksimum özen göstermemiz gerekiyor. Elektriğe maruz kalan kişilere kaynağa bağlıyken kesinlikle dokunmamalıyız. Yalıtkan materyalle uzaklaştırmak çok önemli. Şalteri kapattıktan sonra dokunmamızda hiçbir mahsuriyet yok. Bunun için ayrıca bir eldiven giymek gereksizdir. Ama hayat kurtarıcı önlem her zaman kaçak akım rölesi olduğunu unutmamak lazım.